Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar. Bu paramiliter artıklar daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Her şeyin temelinde aslında tek bir şey var. Para. Çok para. Doymayacakları kadar para. Halkımızdan çalınan bu para ve bu parayı çalan beşli çeteler var. Bunların kod ismi beşli. Aslında bunların sayısı binlerce. Bu iktidar döneminde çalınan, çetelerin çaldığı, mafya artıkların çaldığı, uyuşturucu baronların çaldığı dört yüz on sekiz milyar dolar. Sonra çıktım, çok açık ve net bir şekilde söyledim. Defterinize yazın, sizden dört yüz on sekiz milyar doları iktidarımızda tahsil edeceğiz ve alacağız. Önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Her türlü operasyona başvurdular. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan, gelin görüşelim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki teröre karşı taviz veren bir zihniyet olacak.
Evet.
H D P bütün mevcudiyetiyle masaya oturmuştur, ittifak yapılmıyor deniyor ama orada vardır, bir işbirliği vardır. Ne vaat edildi? Bu çerçevede eleştiriler var. Ne yanıt verirsiniz?
Niye gelip karşıma bunları söylemiyor? Niye cesaret edemiyor? Gelsin karşıma söylesin. Ben de cevabını tak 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 söyleyeyim. Ya akıl alacak şey değil. Bir, teröre karşıyız. Kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin teröre karşı. elli sefer söyledik ya, yüz sefer söyledik, bin sefer söyledik ya. Gidip onlarla sohbet eden, konuşan, kucaklaşan sensin kardeşim ya. Biz teröre karşıyız. Hiçbir partiyi de dışlamıyoruz. Peki öyleyse Allah aşkına H D P'li milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetmiyor mu? Ne diyecek Erdoğan? Ucuz suçlamalar, artık milletin karnı tok. Teröre karşıyız. Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin. Çünkü terör bir insanlık suçudur. Buradan bağıran, çağıran Erdoğan, otuz üç askerimiz şehit oldu. Nefesi nerede aldı? Putin'in kapısında. Putin ne yaptı? Açtı kronometreyi. Kaç dakika beklettiğini gösterdi bütün dünyaya. Sonra içeriye aldı. Türkiye Cumhuriyeti devletini temsil eden bir kişi bu pozisyona düşemez. Düşmemeli. Bay Kemal asla düşmeyecek.
Hiç kimseye ödün vermeyecek. Bakmayın öyle afra tafra yapıp bizi suçlamalarına. Allah aşkına ya. Aptal olma diye bir mektup alan kişi nasıl olur da dünya lideri olur ya? Nasıl olur da buna bir tek laf bile etmez ya? Tek cümle bile etmez. Efendim bak beni kızdırma, senin mal varlığını araştırırım dedi Trump. Tek cümle kurmadı. Araştırmazsan namertsin demedi. Diyemedi. Ama bana söylesinler. Derim araştırmazsanız namertiz. Bakın buralardan çıksın konuşsun. Niye konuşmuyor?
Peki.
Terör. Hangi terör ya? P K K terör örgütünün saldırısına uğrayan benim. El bebek gül bebek edilen de oydu. Akıl alacak şey değil.